Merhaba arkadaşlar, harika bir ev ekmeği tarifiyle geldim. Yapması çok kolay ve yumuşacık. Şimdi yapılışına geçelim. Evet, ekmek için malzemelerimiz 1 paket toz maya, 1,5 su bardağı ılık su, ben içme suyu kullandım, 1 tatlı kaşığı şeker ve 1 tatlı kaşığı tuz. Un olarak da yaklaşık 4-5 su bardağı un ama siz dikkatli ekleyin lütfen. Evet, ilk önce toz mayanın üzerine ılık suyumuzu ekleyip karıştıralım. Hamuru pütürlü olmasın diye ben katılaşana kadar çırpma teli kullandım. İyice çırptıktan sonra tuzumuzu ve şekerimizi ekleyelim. Her un eklediğimizde tekrar çırpalım ki hamurumuz daha güzel olsun. Evet, katılaşmaya başladı. Bu aşamadan sonra elle yoğuracağım. Az önce dediğim gibi unumuzu kontrol eklemeyi unutmayalım. Çünkü undan una farklılık gösteriyor. Evet, hamurumuz hazır. Şimdi üzerini streçleyip yaklaşık en az 1 saat dinlenmeye bırakıyoruz. Vaktiniz varsa 2-3 saat dinlenmesi daha iyi olur. Evet, hamurumuz mayalandı gördüğünüz gibi. Şimdi biraz unla beraber masamızı alalım ve içindeki havanın gitmesi için yoğuralım. Hamuru eşit şekilde bölebilmek için uzun bir şekilde getirelim. Evet, toplamda 6 parçaya bölelim. Her parçayı elimizle yuvarlayarak beze haline getirelim. Şimdi her bir hamuru elimizle katlayarak ilerleyelim. Bunu ekmeğimizin ortası şişik olsun diye yapıyoruz. Daha sonra uçlarını sivri hale getireceğiz.
Evet, aynı bu şekilde. Bütün hamurlara aynı işlemi uyguladıktan sonra fırın tepsisine hepsini dizelim. Ve bu şekilde yarım saat kadar dinlenmeye bırakalım. Evet, hamurlar dinlendi, görüyorsunuz ne kadar şişmiş. Şimdi üzerlerine un serpiyoruz. Un serptiğimiz ekmeklerimizin üzerine boydan boya çizik atıyoruz. Hepsini aynı işlemi uyguladıktan sonra 200 derece fırında pişiriyoruz. Evet, ekmeklerimiz pişti. Çıkar çıkmaz ızgara telinin üzerine koyalım. Terlememesi için üzerinde bir bezle kapatalım. Bu aşamayı yaptıktan sonra videoya çektim. Görüyorsunuz ne kadar yumuşak oldu. Evet, böyle de içini göstereyim. Gerçekten yumuşacık harika bir ekmek. Çok da lezzetli. Yapması çok kolay. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.